Evet gençler merhabalar. Bugün e, hafta sonu cumartesi günü yaptığımız deneme sonu soru denemenin cevaplarıyla karşınızdayız. İlk olarak direkt vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de köyden kente doğru olan göçlerin nedenleri arasında bulunmaz diyor. Hangisi köyden kent olan göçün nedenlerinden değildir diyor. Eğitim hizmetlerinde daha fazla yararlanma isteği. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman kentlerdeki hizmetler daha fazla olduğu için, daha rahat olduğu için insanlar köyden kente gitmek istiyor. Bu bulunabilir. Bazı köylerin turizm açısından değer kazanması. Bunun hiçbir alakası yok arkadaşlar soruyla. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Diğer şıklara bakalım. Tarım topraklarının verimsizleşmesiyle. Topraklar verimsizleştiği için insanlar artık tarımdan gelir elde edemiyorlar ve kentlere doğru göçler artıyor arkadaşlar. Kırsal kesimde çalışma sahasının sınırlı olması. Kırsal alanlarda sektörler çok fazla gelişmediği için insanlar çalışacak alan bulamıyorlar gençler. Ve E şıkkı daha kaliteli bir yaşam isteği. Şehirlere gittiğimiz zaman şehirlerde sosyal olarak, kültürel olarak bütün anlamlarda e, imkanlar daha fazla olduğu için insanlar e, kentlere gidip kentlerde yaşama isteğinde bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla E de var. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. E, karstik şekillerle ilgili olan bir soru. Hangisi e, yukarıda verilen karstik şekillerden hangileri oluşum bakımından diğerlerinden farklılık gösterir? Şimdi arkadaşlar burada lapya, obruk, polye ve dolin. Bunların hepsi karstik aşındırma şekliydi. Fakat traverten, travertenler karstik biriktirme şekliydi. Dolayısıyla cevabımız Adana arkadaşlar. Bakın karstik biriktirme şekli neydi? Sarkıt, dikit, e, sütun ve e, travertenler karstik biriktirme şekilleriydi. Burada bunların hepsi karstik aşındırma fakat traverten karstik biriktirme şeklidir. Bir diğer soruya geçelim. Buna göre Türkiye'de yer yer buzul aşındırma <clears throat> ve biriktirme şekillerinin görülmesi hangisiyle açıklanabilir diyor. Türkiye Kuzey Yarımküre'de ve orta kuşakta yer alır. Şimdi biz orta kuşaktayız. Yani çok sıcak da değiliz, çok soğuk da değiliz. Orta derecedeyiz. Ama buna rağmen bizde buzul şekillerine rastlanır diyor. Bunun sebebi ne olabilir? Yıl içinde dört mevsimin yaşanmasıyla. Şimdi tamam dört mevsim yaşanıyor ama yaz mevsiminde e, o yazın, kışın yağan karın erimesi gerekiyor. Buzun oluşmaması gerekiyor. Yüksek dağlık alanların bulunmasıyla arkadaşlar atmosferde her iki yüz metre yükseldikçe sıcaklık bir derece azalıyordu. Yani yüksek dağlık alanlarda e, sıcaklık düşük olduğu için buzul şekillerine rastlanır. Cevabımız Bursa. Üç tarafının denizlerle çevrili olmasıyla. Bununla bir alakası yok arkadaşlar. Hiçbir alakası yok. Bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesiyle bir alakası yok. Yine E şıkkı farklı iklim özelliklerinin görülmesiyle. Tam farklı iklim özellikleri, hatta sert karasal iklim özellikleri de görülüyor. Ama yine de normal alanlarda, yükseltinin çok fazla olmadığı alanlarda yaz mevsiminde bu buzullar eriyor arkadaşlar. Türkiye'de buzul şekillerine rastlanmasının en büyük nedeni yüksek dağlık alanların bulunmasıdır. Dolayısıyla geçiyoruz bir diğer soruya.
İklim özellikleriyle akarsu rejimi arasındaki ilişki düşünüldüğünde yukarıdaki haritada taralı alanların hangisinde yer alan bir akarsuyun akımında yaz mevsiminde belirgin bir yükselme olması beklenir? Yani bize diyor ki bana yaz yağışı olan iklimi bul diyor. Şimdi bakalım. Burada ılıman okyanusal iklim etkilidir arkadaşlar bu coğrafyada özellikle. Ee, bu ılıman okyanusal değil, Akdeniz iklimi etkilidir burada. Akdeniz ikliminin olduğu yerde yazın yağış olur mu? Olmaz. Yine burada da Akdeniz iklimi etkili arkadaşlar. Burada yaz yağışı olur mu? Olmaz. Burada ekvatoral iklim etkili. Ekvatoral iklimde dört mevsim yağış vardır. Bu kısma geldiğimiz zaman burada da arkadaşlar yine Akdeniz iklimi var. Burada da bir yağış olmaz. Fakat dörde geldiğimiz zaman burada muson iklimi var arkadaşlar. Musonun özelliği neydi? Kışları soğuk ve kurak, yazları sıcak ve çok yağışlıydı. Dolayısıyla cevabımız Denizli arkadaşlar. Gelen bir diğer soruya. Türkiye'de halk arasında kaplıca ve ılıca olarak bilinen fay kaynaklarının yaygın olması hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yani bize diyor ki bir fay hattının olmasının hangisiyle ilişkilendirilir diyor. Şimdi bir fay hattının olması için ne olması gerekiyordu özellikle? E, arazinin arazide kırıklı yapıların olması gerekiyordu. Yani arazide çatlakların olması gerekiyordu. Şimdi bakalım burada ortalama yükseltisinin fazla olmasıyla bir ilişkisi yoktur bunun. Üç tarafın denizlere çevrili olmasıyla yine hiçbir alakası yoktur. Yer şeklinin çeşitlilik göstermesiyle bir alakası yok arkadaşlar yine bununla da. Kolay çözülebilen kayaçların geniş yer tutmasıyla kaplıca ve ılıcaların bir ilgisi yok. Ama kırıklı yapının yaygın olmasıyla. Şimdi e, manto üzerindeki yapı kırıklı olduğu için ve genç oluşumda olduğu için bizim ülkemizde bu kırıklı yapıda sürekli e, oynamalar oluyor ve mantoda ısınan sıcak su ne yapıyordu? Kaplıca ve ılıca olarak yeryüzüne çıkıyordu. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Bir diğer sorumuz, bu durum Türkiye ile İngiltere'nin aşağıdaki özelliklerinin hangisinin farklı olmasından kaynaklanır diyor. Şimdi burada bakın, Türkiye'de nüfusun ikiye katlanması için gerekli olan süre yaklaşık otuz üç yıl iken İngiltere'de beş yüz otuz üç yıldır diyor. Yani biz nüfusumuzu kontrol etmeyip kendi haline bıraksak, arttırsak otuz üç yılda olurken İngiltere'de bu süre beş yüz otuz üç yılda oluyor. Bu neyle ilgilidir arkadaşlar? Nüfus artış hızı ile ilgilidir. Direkt cevabımız ne? Nüfus artış oranları. Direkt arkadaşlar. Burada e, diğerlerinin bir alakası yok. Burada nüfusun kendini ikiye katlamasından bahsediyorsa nüfus artış oranından bahsediyor demektir bu. Bir diğer sorumuz, bu durum adaların hangi özelliğiyle daha çok ilgilidir? Büyük okyanusta sık sık volkanik faaliyetler ve depremler görülen ada yayları oluşur diyor. Yani bize diyor ki Ee, bir, bir yerde volkanik faaliyetlerin ve depremlerin olması için ne olması gerekir diyor. Öncelikle bu büyük okyanus altındaki bu adalarda arkadaşlar biz şunu bilmemiz gerekiyor. Levha sınırında yer alıyor bu adalar. Levha sınırında yer aldığı için bu levhalar birbirlerine bazen baskı yapıyorlar. Bazen açılarak şey yapıyorlar. Yani bu levhaların sınırlarının bulunduğu yerlerde çatlaklar oluyor. Ve bu çatlaklar sonucunda bu levhaların yavaş yavaş hareket sonucunda, bu hareketi hatırlarsınız. Yavaş yavaş hareket sonucunda ne oluyordu? Ufak oynamalar meydana geliyordu. Ve bu ufak oynamalar biz insanlar için ne anlama geliyordu? Depremlere ve volkanik faaliyetlere sebep oluyordu. Şimdi okyanusta bulunmalarıyla bir alakası yok. Sıcak kuşakta bulunmalarıyla dünyanın içinden gelen bir şeyin sıcakla soğukla bir ilgisi olmaz arkadaşlar. Eski oluşumlu olmalarıyla bu bölgelere yine bir ilgisi yok. Levha sınırında olmalarıyla biraz önce bahsettiğim gibi bu levhalar birbirleriyle sürekli temas halinde olduğu için e, hareketlenmeler meydana geliyordu. Ve E şıkkı yüksek ve engebeli olmalarıyla yine bir alakası yok arkadaşlar. Şimdi bir nüfus piramidi sorumuz var. Yukarıda bir ülkenin nüfus, piram- nüfus yaş piramidi gösterilmiştir. Bu ülke için hangisine ulaşılamaz diyor. Nüfus yoğunluğu ve de E'den gidelim. Bağımlı nüfus oranı fazladır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğum oranları yüksek ve aynı zamanda yaşlı nüfus da fena değil. Dolayısıyla bağımlı nüfus oranı fazla. Bağımlı nüfus neydi? sıfır on dört yaş ile altmış beş yaş üzeri olan nüfustu. Ortanca yaş düşüktür. Ortanca yaş dediği en ortada yer alan. Mesela örnek veriyorum. En yüksek yaşayan insan ile yeni doğmuş insanın yaşının ortasındaki yaştan bahsediyor. Dolayısıyla e, burada sürekli genç nüfus var. Aynı zamanda yaşlı nüfus çok fazla yaşamıyor. Dolayısıyla ortanca yaş düşüktür. Nüfus artış hızı fazladır. Görüyorsunuz nüfusun artış hızının fazla olduğunu. Ölüm oranları yüksektir. Arkadaşlar görüyorsunuz yine yaşlı nüfus çok fazla değil. Yani ölüm oranları yüksektir diyebiliriz. A'ya baktığımız zaman nüfus yoğunluğu fazladır. Arkadaşlar nüfus yoğunluğunun fazla olduğunu, az olduğunu biz grafikten anlayamayız. Çünkü nüfus yoğunluğunu bilmek için o ülkenin e, yeryüzü ne kadar büyük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani yeryüzünün ne kadar kilometre kare ettiğini de bilmemiz gerekiyor. Evet, e, bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Gelişmekte olan bir ülkede nüfus artışının yüksek olması bazı olumsuz sonuçlara çıkarır. Yani bizde diyor ki olumlu sonuç hangisi diyor nüfus artış hızı ile ilgili. Kalkınma hızı yavaşlar. Kalkınma hızının yavaşlanması olumsuz bir şey mi? Olumlu bir şey mi? Hayır, olumsuz bir şey arkadaşlar. Çevre kirliliği artar. Olumlu bir şey mi? Hayır, olumsuz bir şey. Biz neyi arıyoruz? Olumluyu arıyoruz. E, ihracat azalır. İhracat neydi? Dışa satımdı arkadaşlar. Dışa satım azalırsa ne olur? Ekonomi kötüye gider. Bu da olumsuz bir şey. Kişi başına düşen milli gelir azalır. E, bu olumlu bir şey mi arkadaşlar? Bu da olumsuz bir şey. Dış ticaret açığı azalır. Arkadaşlar dış ticaret açığı dediği şu. Yani ülke dışarıdan Satın aldığı ve dışarıya satın dışarıya sattığı ürünler arasında bir e, ticari bir denge kurmaya çalışıyor. Bu ticarette açık artarsa e, bu olumsuz bir şey olur. Dolayısıyla dış ticaret açığının azalması olumlu bir durumdur arkadaşlar. Hepsi olumsuz. Dış ticaret açığının azalması olumlu bir durumdur. Tam tersi olduğu için. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Doğum oranı yüksek bir ülke için hangisi söylenemez diyor. Tüketici nüfus fazla mıdır? Fazladır arkadaşlar. Çünkü e, çocuk nüfus fazladır. Nüfus artışı hızı fazla mıdır? Fazladır. Doğum oranı yüksek. Eğitim ve sağlık yatırımlarına ihtiyaç duyulur. İhtiyaç fazladır. Genç nüfus fazla olduğu için eğitim ve sağlık ihtiyaçlarına fazla harcama yapılır. Nüfusun ikiye katlanma süresi kısadır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Nüfus, nüfus artışı fazla olduğu için nüfusun kendini ikiye katlama süresi fazladır. E, pardon kısadır. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Arkadaşlar sadece doğumu, yani doğum oranının yüksek olduğu ülkeleri düşündüğümüz zaman genellikle gelişmemiş ülkelerdir bunlar. Gelişmemiş ülkelerde de yaşlı nüfus oranı fazla, azdır. Veya şöyle bir şey söyleyebiliriz. Sadece doğum oranı ile doğum oranı verilen bir bilgiden yaşlı nüfusla ilgili bir çıkarım yapmak doğru değildir. Bunun çıkarımını yapamayız. Bununla bilgi yap, buna e, yorum yapabilmek için yaşlı nüfusun ne durumda olduğunu da bilmemiz gerekir. Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.